Yüz kat daha lezzetli yemekler 3 kabalık kahraman ile 10 dakika boyunca eğlence birbirimizi daha yakından tanımanın zamanı geldi. İşte Barada Challenge. Sadece Bitfix mi? Ne kadar Neyse yine de hiç yoktan iyidir. En azından onu yiyeceğim. Görünce göre birileri çok acıkmış. Ay dikkatli ol. Tam alnından vurdun. Beni daha fazla rahatsız etmeye devam edersen bunu bir kez daha yapacağım. Ben bir şeyler düşündüm. Bakın korkuyorum. Testeri hemen çek. Sakin olun. Büyükse kesmek için ona ihtiyacım var. Dikkatli ol. Her tarafa kırıntılar uçuşuyor. Hepsi bu. Neredeyse başardım. Sadece son kesim kaldı. Şimdi çikolatayı daha rahat yiyeceğiz. Baksana bizi kirlettin. Sorry. Ay, affedersiniz. İstemeden oldu. Bakın ne kadar harika bir iş çıkardım. Görünüşe göre çok daha fazla çikolata oldu. İki parça çikolata vardı şimdi ise on tane süper. Beksin bitmesini istemiyordum. Bu kaçınılmaz ama her şeyin kendi artısı var. Şimdi yiyebilirim. Ambalajlar onları hemen çıkarmalıyız. İyi iş çıkardın. Teşekkürler. Şimdi hepsini bir kere de yiyebilirim. Ve hiçbir şey beni rahatsız edemez. Ne kadar lezzetli, ne kadar güzel. Hala büyük bir çabuk çikolatam var. Bingo. Buldum. <laughs> ya biberonu neden aldın? Ay kafam. Neden sürekli bana bir şeyler atıyorsunuz? Üzgünüm. Sadece çikolatalı süt yapmam gerekiyordu. Ne sanırım işe yaradı. Eminim Twix onunla daha da lezzetli olur. Evet harika bir uyum. Denemek hmm. isterdim. Başka bir zaman. Şimdi benim sıram. Bu kadar çikolataya ne yapacağımı biliyorum. Öncelikle tüm ambalajları üfleyeceğim. Vay canına bunu nasıl başardın. Süper. Şimdi kalenin inşasını başlayalım. Bunun için bir spatulaya ve tatlıdan çementoya ihtiyacım var. Yani Nutella'ya. Tandrem ne kadar güzel kokuyor. Eminim çikolatam fikse mükemmel bir katkısı olacaktır. Bakın bu tatlı tuğlalarımı ne kadar sağlam bir şekilde birleştiriyor. Çok az kaldı. Ve en yukarıya da son bir dokunuş. Süper. Ne kadar uzun bir kule oldu. Onun tadına bakmalıyız. Aa, kule neden sallanıyor? Ne yapıyorsunuz ses? Şimdi düşecek. Hemen durun dedim. Hayır. Hayır sanırım onu dinlemeliydik. Siz şimdi görürsünüz. Üzgünüm dayanamadık. İyi ki kaskımı taktım ya acımadı. Vay canına jelibon gözler. Kendi porsiyonundan çok diye bahsedemem. Burada sadece bir tane göz var. Birisi yine en küçük porsiyonu aldı. Benimle dalga geçmeyi bırak. Burada komik bir şey yok. Sadece şaka yapmıştım. Yüzüme vurmamalıydın. Neyse şimdi intikamımı alacağım. Bakalım böyle şakalardan hoşlanıyor musun? Bence biraz ürkütücü görünüyor. Yardım et bana. Ne oldu? Senin gözün mü? Ne kadar kötü. Bana, buna bakamıyorum. Korkun değil mi? Neler oluyor? Neden bana gözlerinizi attınız? <laughs> Ay sanırım şakam kontrolden çıktı. Yardım ete buldum. Kahvaltı yapmanın tam zamanı. Bu çikolatalı toplar çok lezzetli. Anneciğim oh, göz. İyi ki bu sadece bir şakaydı. Korkmuştum neredeyse. Bu arada gözler çok lezzetli, kesinlikle bayılacaksınız. Ne yazık ki elinde başkası yok. <laughs> Öyleyse benim sıram geldi. Umarım ben de severim. Evet, bu çok lezzetli. Şelibona bayılırım. Hey, ellerini nereye götürüyorsun bu benim porsiyonum? Tüm gözler benim. Ne kadar yumuşak ve tatlılar, süper. Hepsi sevdiğim gibi. <laughs> bir oyuncak verir misin? Lütfen. Evet bize sadece bir tane göz ver lütfen. Üzgünüm ama artık hiçbir şey kalmadı. Çok geç. Kendimi biraz garip hissediyorum. Ah, bu ne böyle? Anneciğim yüzüme ne oldu? Görmüşe göre birisi fazla yemiş. Bir tane mi? Şuna bakın. Daha önce hiç biz tane paket cips gördünüz mü? Birinin şanslı olduğunu görüyorum. Kesinlikle daha şu cipsi bile yakalıyor yakalayamıyorum. Ne yapmaya çalışıyor? Büyütücü ihtiyacım var. Nihayet onun yardımıyla yiyebilirim. Yaşasın. Cipsleri almayı başardım. Tadına bakacağım. Ay sanırım bu kadar. Ne kadar hızlı. Hatta bu en iyisi. Şimdi ben ne kadar sıkı bir kapak. Bunu çıkaramıyorum. Hadi ama açın. Görünüşe göre birileri hala aç kalacak. Hayır buna katılmıyorum. Her şekilde kavanozu açacağım. Bakın başardım. Oğlum neden attın? Size neler yapabileceğimi göstermek için. Vay canına süper. Bu saygıya ediyor. Tabii. Ben sadece cips yiyen bir ustayım. Ay kafam. Her şey gözlerimin önünde yüzüyor. <laughs> Sanırım biraz daha pratik yapılması gerekiyor. <laughs> evet biraz kendine gelsin. Ben de kendi cipslerimi yiyeceğim. <laughs> İkimiz en iyi arkadaşız. Unuttun mu? Benimle de paylaş. Paketi değil cipsleri demek istedim. Üzgünüm ne dediğini duyamıyorum. <laughs> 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 Ay sanırsam kötü zamanlama. Ne kadar lezzetli duramıyorum. Dikkatli ol. Neredeyse yine bana vuracaktın. Pekala. Bu şekilde devam edemez. Aa, çok acıdı. İnanılmaz derecede şanslıyım. Sonuca varmak için acele etme. Hak ettiğini bu tam gereken. Brokoli mi? ciddi misiniz? Hmm. Benim de lahana yerine bitişik çeşit çekirdeğim var. Bir tonla ne yapmalıyım? Hiçbir fikrim yok. Böylesine yiyeceğim. Hı -hı. Ay, çiğneyemiyorum. Hı -hı. Ne düşündün? Bence onu toprağa eklemeliyiz. Hı -hı. Yeter artık. Bunu bize atmayı kes. Daha derin bir delik açmam gerekiyor. Aksi takdirde büyümez. Hı -hı. Ama senin yüzünden hepimiz buradayız. Toz içinde. Aa, şimdi benim tohumum da öyle. Gerçekten bunun bir şey yarayacağını mı düşünüyorsun? Yakında öğreneceğiz şimdilik lahananı ye. İyi. İğrenç kokuyor. Seslerden nefret ederim. Çok lezzetsizler. İyi küçük kısmı aldığım için şanslıyım. Of, umarım onunla başa çıkabilirim. Acilen kola içmem gerekiyor. Aa, şu şeyi bana ver. Bitkimi sulamam gerekiyor. Neme ne? ihtiyacı var. Peki bu ne işe yaradı mı? Evet filizlenmeye başladı bile. Olamaz süper. O zaman dene afiyet olsun. Her şeyi bununla biteceğini biliyordum. Keşke hiçbir şey yetiştirmeseydim. Ben brokoliyi sevmiyorum. Ben lahanayı sevmiyorum. <laughs> Ve bu arada toprak içindesin. Ama başardım. Şimdi sen. Sanırım hepsini nasıl yiyeceğimi biliyorum. Bakın orada bir kuş var. Aftallar inandılar. Onlara parmağımın etrafında oynatmam çok kolay. Her şeyi yoğmuş gibi yapacağım ama başka bir yerleri dökeceğim. Beni kandırmaya mı düşündün? İşe yaramayacak her şeyi yakalayacağım ve geri getireceğim. Tamam neredeyse bitti. Geriye sadece bir lokma yemem kaldı. Peki ya diğer her şey ne olacak? Teşekkür etme. Bunu senin için yakaladım. Görünüşe göre planın başarısız oldu, beni yakaladılar. <laughs> Dikkatin dağıtmayı. <laughs> Skittles mi? Harika. Herkes büyük porsiyon almadı. Kulağın ne kadar üzücü gelse de sadece bir tane var. Ezik. Son gülen iyi güler. Ben ne yapacağımı biliyorum. Neden telefona ihtiyacım var? Yakında her şeyi siz kendiniz göreceksiniz. Sadece şekerlerimi biraz arttıracağım. Vay canına. Bunun mümkün olduğunu bilmiyordum. Şeker hala sadece bir tane. Ama ne kadar da büyük. Süper. İşte bu. Vay canına. Ben de böyle bir şeker isterim. Aferin sana. Evet devam ediyorum. Hadi. Benim de harika bir planım var. Aslında şeker yakalayacağım. Tamamen ıskaladım. Tamam. Bunu aklından çıkarma. Çıkarmayacağım zaten. Çünkü daha iyi bir şey buldum. Hemen geç şunu, Bunlar benim şekerlerim. Onları kendim yiyeceğim. Hangi renkten başlasam ki? Ne kadar çok var. Buradan mı? Yoksa bundan mı? Evet, ne yapacağımı biliyorum. Bu da ne böyle? Henüz anlamadım ama belli ki bir şeyler planlıyor. Bu bana ne yapacağımı söyleyecek olan bir kazan kazan bir yangustu. İçinde turuncu bir şeker var. Bu ne anlama geliyor? Tek bir şey. Şimdi ne seçeceğimi biliyorum. Portakal şekerine ihtiyacım var. Peki tadı nasıl? Hoşuna gitti mi? Çok. Şimdi hangi sıraya göre benim şekerlerim oldu umurumda bile değil. Belki ben de senin piyango oynarım o zaman. Vay canına şuna bak. Vay be şanslı balonu çektin. Kocaman bir şekerin hayalini kurdum ve sonunda hayalim gerçek oldu harika. Şuna bakın içinde bir sürü şeker var. Hadi arkadaşça paylaşalım mı? Please. Tamam bu harika bir fikir. Benim için bir sakıncası yok. Çok teşekkürler. Nefis. Kızlar bizi challenge'a sürüklediniz. İlk kasamı ben açıyorum. Ne kadar havalı. Knickers'tan bilmiyik şey. Peki onu nasıl içeceğim? Dalga mı geçiyorsun benimle? Sadece kapağı açman gerekiyor. Ben bunu nasıl düşünemedim acaba? Ben deneyebilir miyim? Tabii. Hayır. Bu benim kokteylim. O yüzden onu ben içeceğim. Ayrıca çok lezzetli. Böyle nefis bir şeyi, benim yemem lazım aç gözlü. Şimdi sana nasıl nefismiş göstereceğim. Eğer kokteyl o kadar lezzetliyse bırak da yüzünün her tarafına dökülsün. Benim. ne yaptın sen? Hepsi bitti. Bu artık içecek bir şey mi olmadığı anlamına geliyor. Bu haksızlık. Kasayı açma sırası sen. Balık mı? Neden birisi kokteyl içiyor da bana balık? Of çok iğrenç kokuyor. Onu bizden uzak tamam. tut. Bütün oda kokmadan önce ye şunu eğer kusarsam senin suçun olacak. Ay ne iğrenç bir şey. Hayır. Balığın tamamını yemem. Tamam. Ama yapmalısın. Tamam. Vay canına. Julie ona bakarken bile kusabilirim. Ne kadar kötü bir şey. Neden bana bunu yedirdin? Ay, çekil şu iğrenç şeyi üzerimden. Neden gülüyorsun? Acele edip kasanı açsan iyi olur. Katılıyorum tamam. Bu kadar mı? Bir bonibon şekeri mi? Bu da demek oluyor ki lezzetli. Sıradan şeker. Garip. Senin neyin var? Kızlar sanırım ben hastalandım. Küçüklüğümden beri bu hastalığı kapmayı hayal ediyordum. Harika. Şimdi sonsuz miktarda şekerim olacak. Ben de deneyebilir miyim? Okay. Tabii ki. Nefis. Kate, ister misin? Yok, almayayım. Çok iğrenç. Harika. Gerçekten tek havalı hastalık bu. Kate, neden sen de denemiyorsun? Hayır, iğrenç olduğunu söylemiştim. İkinci turda ilk kasayı ben açacağım. Bu ne sürpriz. Daha önce hiç bu kadar popitim olmamıştı. Ayrıca alışılmadık bir şey. Onlar marmelat. Kızlar siz daha önce böylesini gördünüz mü? Hayır. Tadı güzel mi? Tabii ki öyleler. İnanılmaz lezzetliler. Her pofiti mümkün olan en kısa sürede yemek istiyorsunuz. Hmm, ne kadar lezzetli olduklarına bakın. Evet, insanda yeme isteği uyandırıyor. Kate'in onun popitinden bir ısırık almamıza karşı geleceğini sanmıyorum. Bence bir şey demez. Hayır, karşı geliyorum. Sakın benim şekerime dokunmayı aklından bile geçirme. Acaba kasada beni ne bekliyor? Aa, keşke bunu bilmeseydim şeyden daha çok korkuyorum. Neden böyle cezalandırıldım? <laughs> Sen mi? Neden böyle mi cezalandırılıyorsun? Allah şunları üzerimden yalvarırım. Bu doğru. Harika bir fikrim var. Küçük bir süpürge Kate'i kurtaracak. Oh be sonunda. Aa, tek bir solucan bile çıkmadı. Nerede? Hangisinde? Tam dudağının üstünde. Ops. Birini kaçırdım. Ama sorun değil. Onu yakaladım. Kate süpürgeyi bırak. Benim işim bitti. Aferin bana. İşte bundan bahsediyorum. Kate dudaklarını görmelisin. Şimdi kurbağa gibi görünüyorsun. Başkalarının problemlerini gülmek iyi bir şey değildir. Bunun için solucanları yiyip bitirmen gerekecek. Ne yaptın sen? Bu korkunç, iğrenç. Onları benden uzak tutun. Ayy. Aman. Acele et ve kasada senin nelerin beklediğine bak. İşte bakıyorum. Vay canına. Burada bir çeşit iksir var. Umarım bu beni dünyanın en güzel kızı yapar. Ay ne garip bir duygu. Aa, bana neler oluyor? Lütfen bana yardım edin. Aa, ne kadar küçüğüm. Beni yukarı çekin. Okay, here we tatlı şey. İnsanın bu ufaklığı sevesi geliyor. Ah. ah Artık dünyadaki en küçük kızım. Tabii bunun bir de iyi tarafı var. Mesela Kate'in popit artık benim için bir trambolin. <laughs> ne tatlı oldu. İnsanın sevesi geliyor. Ay acıtıyor. Bak parmağıma ne yaptın. <laughs> Pekala. Bunun bedelini ödeyeceksin. Hey, sen de küçük bir kızın solucanla dövüşmesini görmek istiyorsun değil mi? Bence çok eğlenceli. Hadi, hadi. Jule sana inanıyoruz. Umarım buna dayanır. Evet, hadi. Al bakalım, al sana. Evet. Muhteşem Jule yine kazandı. Şöyle tebrikler, bu inanılmaz derecede havalıydı. Kızlar sizin destekleriniz sayesinde. Bu sefer beni de bekliyor. What? Ay hayır, kesinlikle çiğ et yemeyeceğim. Kızlar üzgünüm ama bu çok fazla. İşte tabağım ve afiyet olsun. Okay. Ne kadar kötüsünüz? Et değil, bu plastik. Isırarak bile kopmaz. Yeter artık. Bir bıçak ve çatal sana yardımcı olacaktır. O yüzden hadi. Ay, sanırım biraz abarttım. Şimdi tabağı bile yiyebilirim. Ay, i̇nsanlar et kızartmayı boşuna icat etmedi. Çiğ yemek çok saçma. Tek bir ısırık bile midemi bulandırıyor. Daha fazla dayanamayacağım. Hadi. Julie, kasanı açsan iyi olur. Bakalım. İlginç. Gizemli sihirli asa beni bekliyor. Ne tür büyüler yapabildiğini merak ediyorum. Peki bu asanın ne olduğunu nasıl öğrenebilirim? Sadece çevirmen gerekiyor. Vuruyorlar. Sanırım öğrendim bakıyordun. Bak bana ne yaptın. Başkalarının eşyalarına zarar vermekten utanmıyor musun? Ben yapmadım ki. Asa yaptı. Ay. Beni sakatlamaya bile hazır. Hepimiz yanmadan onu masaya bırakalım. Kate, senin kasayı açma zamanın geldi. Orası kesin. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Ve içi de nefis. Bu sulandıran dondurmanın tadına bir de biz bakalım. Çek ellerini. Sadece bir tane kova var ve fazla dondurma yok. Yani o benim. Bu kaşık kesinlikle yemek için uygun değil. Sana daha büyük bir şey lazım. İşte başlıyoruz. Sıcak bir yaz gününde dondurmadan daha serin bir şey yoktur yalayalım. Hayır. Dilinizi ağzınıza geri sokun. Aç gözlü. Kate. Sana ne oldu? Ne kadar sert. Onu donmaktan nasıl kurtaracağımı biliyorum. Asa yardımcı olacak. Kızlar çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız sonsuza dek donardım. Ve şimdi yanıyorum. artan etleri pişirmek için harika bir fırsat. Çiğ yemek yerine lezzetli bir kebap yiyeceğim. Tam da acıkıyordum. Kate, yanan kapan beni kurtardı. Lezzetli. Gerçekten lezzetli etler yaptım. Teşekkürler Kate. Bu sefer ben neyin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Vay canına. Bu doğru. Nutella sever ve ben de bir istisna değilim. <laughs> Bak ne yaptın? Hey. <laughs> Sorun değil, şimdi düzelteceğim. Ay, acıyor. Sorry. Kapak atmayı bırak. Bunu bir daha yapmayacağım. <laughs> şimdi sadece bu lezzetli Nutella'yı yiyeceğim. Julia, çikolatalı makarna hayal etmene bile gerek yok. Ben de denemeye başardım. Herkes ne kadar aç gözlü. <laughs> bir damla bile kalmamış. Çok lezzetli. Kızlar bir sorunum var. Elim kavanoza sıkıştı. Çıkarmama yardım edin. Okay. Aç gözlü olsa bile bir arkadaşın yapamayacağı hiçbir şey yok. Hadi hadi çıkar şunu. Çok az kaldı. Ah, sonunda. Ah, Biraz çikolata bile kalmış. Tam bizim için. Teşekkür ederim yardımlarınız için. Elimde bir kavanoza yaşamak zorunda kalacağımı düşünmüştüm. Biraz burada da var. Hadi. Kate, kasayı açma sırası sende. İyi kokmuyor. Ay hayır. İçeride beni bekleyen bir parça pis ve kokmuş peynir var. Kızlar bu beni aşar. Sanırım Julia ve ben sana yardım edebiliriz. Ağzına peyniri koca... Ay ay ay. Hayır. Kızlar bu iğrenç. Neredeyse kusuyorum. Bu çok iğrenç. Julie kasanda ne var? Ben de çok merak ediyorum. eğlenceli ve heyecan vericidir. Bu yüzden kesinlikle abone olun.